Merhabalar arkadaşlar, ben Serkan. Bugün sizlerle birlikte bir duyuru videosuyla arkadaşlar ee, beraberiz, e, beraberiz. Ee, bir duyuru yapacağım arkadaşlar. Ee, artık videolarımız bilgisayardan gelecek. Arkadaşlar ee, büyük haber bu bence. Çünkü biliyorsunuz telefonlardan telefondan geliyordu önceden videolar ve kasarak geliyordu önceden. Artık bilgisayardan gelecek. Bilgisayardan şey çekeceğim arkadaşlar. Ee, Clash Royale, ee, bir sürü şey arkadaşlar. İşte bütün mobil oyunları olsun, ee, Call of Duty olsun gelecek arkadaşlar. Ee, bu arada arkadaşlar lütfen ama lütfen arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü aboneye ihtiyacım var arkadaşlar. Çok aboneye ihtiyacım var. Lütfen ama lütfen sizden tek isteğim abone olun ve like atın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.